Merhaba çocuklar, bugün sizlerle geometrik şekilleri tekrarlayacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. İhtiyacımız olan karton parçaları, boya kalemleri, el işi kağıtları ya da fon kartonları, daha sonrasında yapıştırıcı, makas. Hazırsanız başlayabiliriz. İlk başta kartonlarımıza geometrik şekillerimizi çiziyoruz. Neydi bizim geometrik şekillerimiz? Hadi gelin tekrar edelim. Üçgen, kare, dikdörtgen ve daire. Tekrarlayalım mı? Haydi siz de bana eşlik edin. Üçgen, kare, dikdörtgen ve daire. Şimdi bu gördüğümüz şekilleri kartonlarımızın üzerine çizeceğiz. İsterseniz farklı bir el işi kağıdına da çizip yapıştırabilirsiniz. İsterseniz bunun üzerine çizip de boyayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ben bunların üzerine kesip yapıştırdım. Evet çocuklar, ben kartonların üzerine bu şekilde geometrik şekillerimi yapıştırdım ve tam ortadan ikiye ayırdım bunları. Bu şekilde diğer yarılarını da bulma oyunu oynayabilirsiniz. Bu şekilde. Hoşça kalın.